Arkadaşlar şu an Kaz Dağları'ndayım. Biliyorsunuz sürekli kamp yapıyorum. Ama burası ayrı bir güzel. Herkesten uzak. Böyle dere kenarında. Kamp alanının en sonunda sağ olsunlar bana burayı verdiler. Şimdi ama bu sefer kamp alanına ayrı bir oyuncakla geldim. Bunun videosunu da çekeceğim. Almak isteyenler olursa eee, gerçekten tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bugün Elvis'te sinema gecesi var. Şöyle geliyoruz. Evet, Veci de geliyor.
Ay yarabbim, bu herif bir gün evimizi başımıza yıkacak.
Nebula Mars iki Pro. Gerçekten efsane bir cihaz.
Televizyon düşecek, tutun şunu.
Görüntü böyle. Brothers zaten yukarıda her zaman. Başımızın üstünde yeri var. Ha, bir de şöyle bir keyif alanı daha var. Şu da gece hamak keyfi. Hem fotoğraflık hem gece burada yatmalık. İnanılmaz güzel bir alan oldu. Yine her zamanki gibi etrafında hayvanlar eksik olmuyor. İşte Elvis'le sinema günleri.
Aç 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 dedin, bu laflar olmaz. Evet, olur. Ben